İstanbul Merkezli Doğu Türkistan Maarif ve Dayanışma Derneği'nin öncülüğünde düzenlenen Uluslararası Doğu Türkistan Milli Birlik Şurası ve Kardeşlik Buluşması devam ediyor. iki dört Ekim iki bin yirmi iki tarihleri arasında İstanbul'da çeşitli ülkelerden Doğu Türkistan diasporasının S T K temsilcileri, alimler, akademisyen ve kanaat önderlerinin iştirakiyle düzenlenen on dördüncü Doğu Türkistan Kardeşlik Buluşması ve beşinci Doğu Türkistan Milli Birlik Şurası devam ediyor. İstanbul Vodafone Park'ta iki Ekim iki bin yirmi iki'de gerçekleşen Beşiktaş-Fenerbahçe maçında Çin Halk Cumhuriyeti'nin Doğu Türkistan'ı işgal günü olan iki Ekim'de Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşu kutlandı. Reklam panolarına hem Türkçe hem de Çince Çin Halk Cumhuriyeti'nin yetmiş üçüncü yıl dönümünü gönülden kutluyoruz ifadeleri kullanıldı. Vicdanları yaralayan Çin'in kuruluş yıl dönümü kutlamasına tepkiler geldi. Sosyal medyada yapılan paylaşımlarda Çin'in Doğu Türkistan'da soykırım ve insan hakları açısından cinayet işlemekte olduğu yönünde Türkiye başta olmak üzere Birleşmiş Milletler ve İnsan Haklarını İzleme Örgütlerinin karar ve açıklamaları olduğu halde Beşiktaş-Fenerbahçe maçında Çin'in ödüllendirilmesini şiddetle kınıyoruz ifadeleri yer aldı. Haberlere göre Uygur soykırımında aktif rol oynadığı için A B D hükümeti tarafından ambargo uygulanan Çin'in sözde Sincan Üretim ve İnşaat Kolordusu son on yılda Doğu Türkistan'da on bir şehir ve altmış üç pazar inşa etti. Bölgenin durumunu yakından takip eden analistler bunun Çin'in yarı silahlı ve yarı üretken örgütlenmesinin bölgede ne kadar hızlı yayıldığını, Uygur özerk bölgesine ait toprakları işgal ettiğini gösterdiğini söylüyor. Uygur mültecilerle ilgili karar tasarısını Kanada parlamentosuna sunan ve başka ülkelerde dolaşan en az on bin Uygur mültecinin kabul edilmesini isteyen Kanadalı milletvekili Samir Zuberi, Kanada parlamentosunda bir basın toplantısı düzenleyerek Kanadalı milletvekillerini tasarıyı onaylamaya çağırdı. yirmi altı Eylül'de Kanada'nın iktidardaki Liberal Partisi'nden Samir Zuberi, Kanada Ulusal Müslüman Konseyi'nin Genel Müdürü Stephen Brown ve Kanada Uygur İnsan Hakları Projesi'nin yöneticisi Mehmet Tohti ile birlikte düzenlediği basın toplantısında Kanada'nın geçmişte Yezidiler, Suriyeliler, Afganlar, Ukraynalılar ve Hong Konglular için özel göçmen politikası izlediğini hatırlatarak Çin'in soykırımına maruz kalan Uygurlar için de aynı politikanın uygulanmasını istedi. Hindistan Çinli cep telefonu üreticisi Xiaomi'nin altı yüz seksen iki milyon dolar varlığına yabancı şirketlere fikri mülkiyet hakkı karşılığı yasa dışı para aktardığı gerekçesiyle el koydu. Kararda Xiaomi'nin A B D'li mikroçip üreticisi Qualcomm'a ürettiği akıllı telefonlarda kullandığı çiplerin fikri mülkiyet hakkı karşılığı olarak yaptığı ödemeleri döviz takas yöntemi yasasına aykırı usulle aktardığı, ödemelerin gruba bağlı başka bir şirket tarafından Hindistan dışında tutulmasının kanuna uygun olmadığı belirtildi.